Size bir soru. Kendinizi nasıl tanımlarsınız? Ama çalıştığınız kurumların başarılarını, mezun olduğunuz okulları veya taşıdığınız soyadınızdan bağımsız. Kolay değil, değil mi? Kişisel marka danışmanlıklarımda her zaman bu ilk soruyu sorarım. Çünkü bu soru sadece güçlü yanlarımızı değil, ünvanların ve rollerin gölgesinde kalan, çoğu zaman unuttuğumuz öz kimliğimizi de ortaya çıkartır. Kısacası bizi bize hatırlatır. Ve kendimizi gerçekten hatırladığımız o anda hem dijital dünyada hem de fiziksel dünyadaki varlığımız güçlenir. Unutmayalım, marka kimliği sadece çalıştığımız kuruma değer katmaz. Aynı zamanda sizin bireysel yolculuğunuzu da şekillendirir. Biz de kişisel marka inşası eğitimlerimizde tam da bu noktadan yola çıkıyoruz. Liderlerin ve yöneticilerin kendi kimliklerini en doğru şekilde yansıtmalarını hedefliyoruz. Çünkü artık iyi bir üniversiteden mezun olmak veya iyi bir şirkette staj yapmak ya da çalışmak tek başına yeterli değil. Gerçek fark kendini tanımakta ve en doğru şekilde anlatabilmekte gizli.